Bir şey diyeyim mi? Siz bot lane'i kaybettiniz.
Ama daha karşısına Bard gelmedi biliyorsun değil mi?
Ve böyle bir Aphelios yok karşısında daha önce. Oğlum bu arada bayağı iyi oynuyorum lan, geliştirdim.
Aa! Dojlamadı lan.
Baksana. <laughs>
Ürünün bayağı manası az. Arkadan var ya indiririz adamı da. Gel buraya, gel buraya çaktırmadan.
Abi biz seninle dereceli Bard falan değil.
Anlar ama oraya gelirsem.
Kanka sen bir gel deneyelim. Lane pushlayacak zaten şimdi.
Abart. Tipe bak ya.
Anladı kanka, bayağı bayağı anladı kanka.
Pushlayalım. Geldim.
Ölmedin ölmedin. Aha çık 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 çık.
Aha.
Çık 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 çık. Aa, manam kalmadı şaka gibi.
Oha.
Daha ultisi var, dur dur, daha ultisi var, çık çık.
Rek'Sai'nin ultisi yok. Bana attı.
Yok mu? Attı mı? Okey. Flash attı.
Oha.
Ama kanka stunlanırsa ölürdü.
What the fuck?
Abi kaçta koşuyorsun?
Kanka tamam tamam, sal sal sal.
Vayne flash, Vayne flash, Vayne flash. Hocam söyleyelim de.
Var mı?
Yok.
Stunlarsan bir tık tanklarsan keserim. Rahat gelmeyebilir. Gir buna. Tamam. Çok güzel, eline sağlık.
Senin de eline sağlık yavrum. Hocam bak biz bunu clean off. Clean off. Şazın ah onda da hiç onda ba. Clean off.
Ben Vayne'i tutabilirim bu arada. Ultimle.
Kanka benim ultim varken gerek var mı? Blue'yu al. Ah! Pardon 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 pardon, çok özür dilerim.
Aa! Çok iyi. Kaybettiniz orayı bu arada.
Yok hocam, kaybetme falan yok. Kaybetme falan yok hocam. Orada ben failledim. Faillemeseydim sıkıntı yoktu hocam. Girdim hocam. Bir şey yapmayacağım bu arada. Öyle şey yapma. Bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Gösteriyorum sadece. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Hop. Buraya Q. Hop. Hiçbir şey yok. Tamam. Çıkıyorum abi.
Nasıl
Hocam bak şimdi bu hareketi herkes yapamaz. Bak izle. Berkay. Buraya gel abi. Buraya gel. Buraya gel. Bak şimdi.
İzliyorum ben de. Hadi kameralar sen.
Nasıl yapacağım oğlum? Nasıl geleceğim oraya?
Abi sen buraya geleceğim. Buraya ben flash atacağım buraya. Flash Q yapacağım.
Tamam.
Bir anda seri. Anlık. Aynen kanka aynen. Aynen kankam.
Oh my god!
Buralar seni
Siktir lan oradan.
Duvarda mı stunladı lan seni?
FF verdiler.
Aa!
Aa, alamazlar.
Nasıl ya?
Gerçi. Boş. Yani.
Çok basit oldu bu.
Şu bir. Şu bir. Güzeliz hocam. Q'sunu yeme Braum. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyi abi. Çok iyi. Tamam, çok iyiyiz. Dövdün sen bayağı bunu.
Hoppala. Anladım abi.
No flash.
Güzeliz abi, güzeliz. Erken iki olduk. Oynarım.
Ben iki olmadım bu arada. Niye olmadım anlamadım.
Bırakın lan beni ibneler.
Oğlum Arda nerede çıktı? Hangi?
Bak işte nerede?
Çok iyi. Braum'a kaldın. Çok iyi. Hocam bu tek mi burada?
Kindred mid'de.
Aa, what the fuck? Yakın ol. Çok iyiyiz hocam. Braum ne yapıyor? Gel abi.
Red'de var Arda.
Oh! Görmedik, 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 görmedik. Gel gel gel.
Arda kırmızısını kapat.
Geldim. Level 6 yalnız dikkat. İleriye gel sen de yavaştan.
İsteyip geliyorum hemen. Gel. Şimdi onu ya gelmiyorum.
Bence Irelia'nın pek gelmesine gerek
Var.
Çıktım abi,
yok.
Yok.
çıktım, çıktım, çıktım. Çok iyiyiz abi. Aphelios kasıyor.
3 level kaldı lan adam.
Lan oğlum.
Anlamadım. Sabitlendi o.
Benim flash'ı yok.
Geldim ben de. Ben de geldim.
Kanka benim canımı görüyorsunuz ama değil mi? Bak benden çok bir şey beklemeyin.
Yok. Yok. Abi ama stun'ımı bozdun.
Ya kanka adam ölecek, stun'ımı bozdun diyorsun ya.
Vallahi.
Taşak mı geçiyorsun kanka?
Abi ben o stun'ı tuttursam adam zaten ölecek karşıdaki. Xin Zhao.
Kanka şu an garanti oynamamız gerekiyor. Onu atmasaydım ben de ölüyordum, öteki de ölüyordu. Ananı s**eyim.
Öldü.
Tamam kuleye öldüm.
Aha.
Kuleye ultilerim gireriz ya. Kuleyle adamı aynı anda ultileyeceğim, dur.
Kindred gelebilir aşağıya.
Ama şey geldi ya.
Ultiler.
Ah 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 ah. Abi o stunlar detay stunlar bak. O stunları herkes atamaz. Aha. İkisini birden hadi.
Yok abi. Tam gelmeye niyetliydim var ya.
Abi bak ikisini birden atınca içeri rahat girebiliyorsun. Sonra stun atıyorsun. Adam da duruyor kabak gibi. Kuleye atsam adam geri kaçacak eyle.
Sen mi?
Hocam Lucian'ı birebir de kesme challenge. Hadi bakayım.
Ben. Kaç level? 9 level. Mahvolmuş da var. Ah. Yesi
Ya siktir git ya abi, nasıl yemedin ya?
Galiba herkes AFK. Ne oldu? Barding. Geldim oyna ona. Öldün kanki, zorlama öldün.
Kayda değer değilsiniz, bu yüzden kaybeder hiç değilsiniz. Kendinizle olan savaşınızı kaybetmişsiniz, bence bize hiç meydan oku. Hop trek.
Lan bu ne ya?
Adamı sıkıştıralım, adamı sıkıştıralım.
Selamun aleyküm. <laughs>
Celal, Celal arkandayım.
Öyle
Hocam bir W seri hızlan hızlan hızlan. Hop GG. Abi şu Morde'ye bir dalsa ya bu ya.
Kindred de gelecek.
Allah.
Gel gel. Tövbe estağfurullah.
Açma açma şimdi açma. O alameti kim almadı? O alameti alsanıza yerden.
Ben aldınız sandım zaten.
Sal bana, sal sal. Koyayım. O alamet gitti.
Ya.
Ya helal olsun, jungle sensin Celal, aldınız sandım diyorsun ya. Helal amık, başarımını kazandın kankam.
Wow.
Aman ne vurdunuz.
<laughs> Abi yok etti ya salak. Kes onu, görüş veriyorum işte hadi.
Böyle.
Ha bu nasıl bir çar görüyor musunuz ya? Çarı görüyor musunuz abi? 4-5-1 bir tane mahvolmuş tek kalıcı var abi, yok ediyor. Çar böyle bir çar işte yani. <laughs> Nasıl yürüyor?
Anladım abi.
Ya bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya abi, bu nasıl bir oyun ya? Abi yayında kim var? Niye izliyorsunuz bu yayını Allah aşkına, çıkın gidin ya.
Gel lan. GG.
Q'm tuttu bu arada.
Ya hayır ya.
Prediction attım çünkü.
Çok sinir oldum o boşuna.
Abi yayın sarar da. Hop Q. Abi yok. Çık abi, çık çık çık. Ulti Lucian atacağım ben ya.
Adam ignite.
Sadece Lucian atacağım abi.
Ay.
Ay.
Karşı değil.
Ay fark etmez hocam.
Yok mu base ben? Oy. 4'te 4.
Bana ne yaptı lan?
4'te 4.
Lucian var ya bak. Şu itemlarla oyun sonuna kadar hiçbir şey çıkmasın beni keser abi. O kadar saçma bir çar ki abi. Bak. Tık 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 amına kodum çocuğu sanki şey Whiplash bateri çalıyor ipne. Kardeş ben buradayım, selamünaleyküm. Bana bir koştursana kanka.
Geliyor. Geliyor. Geldim.
Of. Of.
Oğlum niye sattın beni?
Elimde bir combo var.